C vitamini vitaminlerin padişahıdır. Yani vitaminlerin içinde en güçlü antioksidan C vitaminidir. Ki bunun eskikliği bizim vücudumuzda çok ciddi sıkıntılar ve şikayetler yaradar. C vitamini suda həll olan vitamindir ve vücudumuzda depo olmaz. Ondan dolayı lazımdır ki biz bunu devamlı tükedək ki bizim vücudumuzda bu vitaminin eskikliği olmasın. C vitamini insanın vücudunda eskik olanda insanın bağışıklık sistemi düşer ve çok hastalıklara maruz kalar. Ondan dolayıdır ki biz bunu dikkat edeceğiz ki yiyeceklerimizde bunu yeterli kullanak ki vücudumuzda çok sıkıntılar ve şikayetler meydana gelmesin. Zamanı ki C vitamini insanın vücudunda eskik olur, insanın damarlarında mikroskopik çatlaklar meydana gelir. Ve bu çatlakların üstünde uzun zamanda LDL yağlar ki yapışkan bir maddedir, gələr o çatlakların üstünde oturur. Uzun zamanda qanımızdakı əmilməyən kalsiyumlar gəlib onun üstündə oturar və yavaş-yavaş damarlarımız daralar. Zamanı ki damarlar daraldı, eləyə bilər insanın vücudunda kalp və damar sıkıntıları meydana gətirsin. Mesela tansiyon onların bir örnekidir. Ya krizler olabilir. Evet, zamanı ki insanın bu şekilde damarları tıkandı ve insanın karaciğeri iyi çalışmasa bir homosistein maddesi var. Bu insanın vücudunda çoxalsa hemen eləyə bilir insanın vücudunda kriz meydana gelsin, insan kalp krizi ya beyin kanaması geçirsin. Damarları zamanı ki tıkandı ve insanın vücudunda B grubu vitaminleri azaldı. Özellikle B6 ve B12 azalsa homosistein amino asidi çoxalar. Bununla birlikte eğer bir kişinin vücudunda B6 ve B12 vitamini de eskik olsa insanın kanında bir növ amino asit var ki ona homosistein deyirlər. Bu homosistein insanın kanında çoxalanda insan kriz geçirebilir. Özellikle kalp krizi ve beyin kanaması. Ondan dolayıdır ki C vitamini bizim vücudumuzda çok çok mühim rolü var. Eğer C vitamini bir erkekte çok eskik olsa sebep olar ki onun spermleri birbirine yapışsın ve bu kişinin çocuğu olmasın. Yani istatistikler de gösterir ki erkeklerde en azından %16 çocuğun olmamanın sebebi C vitaminin eskikliğidir. Hemen ki evvelde söyledim, suda çözülen bir vitamindir ve çok hassas bir vitamindir. Ki sıcaklık onu aradan aparabilir. Bağırsakların çok asidik olması onları aradan aparır ve hatta çok yüksek seviyede alkali olması da onu aradan aparır.
Yəni mühitdə də çox sıcaqlıq və çox kuruluq və çox soğuqluq da eləyə bilir C vitamini aradan apara. Ondan dolayı yediyiniz qidalara diqqət edin ki, çox sıcaqlıq almasın. Çünki sıcaqlıq səbəb olar ki, C vitamini aradan getsin. C vitamini genelde dedik sıcaqlıqda aradan gedər və çün insanlar da genelde yemeklerini pişirip yeyirlər. Ondan dolayı C vitamini aradan gedir. Bəs çalışın ki, yemeklerinizin arasında bəzən çiğ qidalar da tüketin. Mesela limon, portakal, greyfurt. Bunlar içinde bol bol C vitamini var. Ya elma, ayva ve şeftali, üzüm. Bunlar hepsinin içinde bol bol C vitamini var ki arada bunları tüketmekle eləyə bilirsiniz, vücudunuza bol bol C vitamini yetirəsiniz. Yeşilliklerin içinde maydanozun bol bol C vitamini var. Ondan dolayı siz pişmiş gıdalarınızın kenarında bol bol gelip maydanoz tüketseniz sizin vücudunuzda yeteri C vitamini alınar. O meyveler ki içinde bol bol C vitamini var söyledim. Ama bunların içinde bir meyve var ki çok yüksek seviyede C vitamini var. O kuşburnudur. Evet, kuşburnu bir tane limonun kaç katı C vitamini var. Kuşburnu çok küçük bir meyvedir ama bir limonun ya greyfurtun kaç katı C vitamini var. Kuşburnunu tazesini de yiyebilirsiniz, eleyebilirsiniz, kurusunu da çay şeklinde demleyesiniz, içesiniz. Mutlaka kaynatmayın. Çünkü kaynatsa C vitamini vücudunda aradan gider. Ama siz bunu deme koyasınız, çok harika olur. Özellikle eğer siz bunu kaynar suda demleyesiniz, 1 saat demde kala koyasınız, bir 10 saatte buzdolabında ya normal havada dem ala bunun C vitamini suyuna gelir. Siz bunu içmeyin, sizin vücudunuza bol bol C vitamini gelir. C vitamini eskik olanda bizim bağırsaklarımızda ve özellikle midemizde çok ciddi sıkıntılar meydana gelir. Pes çalışın ki eğer sizin de midenizde bir sıkıntılar var, C vitaminini yemeklerinizde fazla tüketin ki vücudunuzda sıkıntı meydana gelmesin. Eğer sen de dişine fırça vuranda senin diş etinden kan gelse, sen bil ki senin vücudunda C vitamini eskiktir ve mutlaka yemeklerinde dikkat edeceksin ki bunu yeterli vücuduna alasan.
C vitamini bizim vücudumuzda eskik olanda bizim vücudumuzda kolajen proteini de iyi açılmayacak, bizim vücudumuzda emilmeyecek ve işlevlerini yapabilmeyecek ve neticede bizim tırnaklarımızda, cildimizde ve saçlarımızda ciddi sıkıntı meydana gelecek ve cildimiz hızlı yaşlanacak. Kolajen sadece bizim cildimizde, tırnağımızda, saçlarımızda eseri yoktu. Belki bizim kemiklerimizin yapısında ve eklemlerimizin de yapısında ve hatta kaslarımızın ve çok organlarımızın işlevlerinde mühim eseri var. Kolajen bizim vücudumuzda işlemesi bağlıdır C vitaminine. Pes çalışın ki mutlaka yeterli C vitamini alın ta hem bağışıklık sistemimiz güçlü kalsın, hem sındırım sistemimiz güçlü kalsın, hem sizin cildiniz, eklemleriniz ve kemikleriniz sağlıklı kalsın. C vitamini o zaman keşfolundu ki o insanlar ki uzun zaman gemilerde kalırdılar ve taze meyveler ve sebzeler tüketmiyordular. Onların vücudunda sıkıntılar meydana geldi ki onlara eskorbut hastalığı söyledin. Bu kişilere hemen ki biraz taze meyve ya limon suyu verirdiler. Görürler bu şikayetleri çok kolaylıkla insanın vücudunda aradan gelir. O zaman C vitamini keşfoldu. Bunun sahte şeklinde de C vitaminler yapılır ama hiç zaman insanın vücudunda gerçek görevlerini yapabilmez. C vitamini demek C kompleks vitaminidir. Çünkü C kompleks vitamini bizim vücudumuzda düzgün işlevler yapar ve bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirer. Ve geleneksel tıbbin bakışından C kompleks vitaminin mizacı sıcaktır ve bizim mizacımızı ısıtar. Ama bu askorbit asit ya bu ayrı sahte vitamin C'ler ki var, bunların mizacı soğuktur ve hatta uzun zamanda insanın mizacını soyudur ve insanın mizacı soyudanda insanın vücudunda her şekilde hastalıklar meydana gelebilir. Pes lütfen dikkat edin ki doğru C vitamini kullanın ve doğru C vitamini ya həmin C kompleks de ne de olur? Doğal meyvelerde, organik meyvelerde veya yeşilliklerde olar. Çünkü C vitamini bol bol doğada var. Yediğiniz bol yeşilliklerde, meyvelerde var. Eləyə bilirsiniz çok kolaylıkla meyvelerden ve yeşilliklerden vücudunuza C vitamini alasınız. Ama siz isteseniz bunu tabletle alasınız, maalesef bu sizin çok işinize yaramayacak ve eləyə bilir hətta uzun zamanda sizin mizacınızı soyuda. C vitamini insanda ve tam məməlilerde çox-çox önəmlidir. Amma çox hayvanların bağırsaqlarındakı probiyotiklər C vitamini üretir.
İnsan konusunda da çok araştırmalar var. Bazı araştırmalar gösterir ki insanın da bağırsağı eğer sağlıklı olsa eləyə bilir bir miktar C vitamini ürətə. Ama bu konuda henüz araştırmalar bir dəqiq bir nəticəyə yetişməyib və bu konuda araştırmaların devamı var. Ama tam heyvanların bağırsaklarındaki probiyotikler C vitaminini üretir ve bu ihtimal verilir ki insanların da eğer bağırsaklarının probiyotikleri bozulmaya, papilaları bozulmaya, belki insanın da bağırsakları eləyə bilə bir miktar C vitaminini ürətə. Çünki insanın vücudunda o probiyotikler B kompleks vitaminlerini üretir ya K2 vitaminini üretir. Bəs ehtimali var ki bunu da biraz üretebilir. Ama söylediğim kimi bu konuda araştırmaların devamı var. Ama o iki ispat olup bu iki bizim bu vitamine ciddi şekilde ihtiyacımız var ve biz bunu dışarıdan almasak uzun zamanda bizim vücudumuzda ciddi sıkıntılar meydana gelir. Pes lütfen kendinize dikkat edin. Yemeklerinizde, içmeklerinizde dikkat edin. Çünkü bazı yiyecek ve içecekler eləyə bilirlər C vitamini bizim vücudumuzda azaltsınlar. Mesela fazla alkol tüketmek, sigaret tüketmek, fazla ilaç tüketmek, fazla uyuşturucu tüketmek, bunlar hepsi C vitamininin düşmenidir ve bizim vücudumuzda C vitamini azalar. Hatta eğer vücudunuzda bir sıkıntı var, bir hastalık var, bir yara var, yanık var ya bir kronik bir hastalığa müptela olmuşsunuz, çalışın ki C vitaminini biraz yüksek seviyede kullanın ki sizin vücudunuzda sağlık yapsın. Umuram ki sağlığınıza dikkat etmekle her zaman mutlu ve sağlıklı kalasınız. Hoşça kalın.